Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnıyarığın bir değişini yapacağım sizlere. İnşallah tarifimi beğenip yorum yaparsınız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Patlıcanlarımızı bu şekilde soyup bu kalınlıkta kesiyoruz. Patlıcanlarımı soydum. Bu kalınlıkta kestim. Bir parmak kalınlığında. Ve şimdi tuzlu suya koydum. Acısının çıkması için. Bir beş dakika falan burada bekleyecek. Sonrasında diğer işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı yıkadım. Bu şekilde kuruluyorum. Şimdi fırına vereceğim. Üzerlerine yağ süreceğim. Bu şekilde daha sağlıklı oluyor. Yani yağda kızartmaktansa fırında pişirmek daha mantıklı. Siz de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Evet, bu şekilde arkalı önlü yağ sürüyorum. Sonra iki yüz derece fırında hafif kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane kuru soğanımı doğradım. Şimdi soteliyorum. Sonra biberimi, domatesimi ilave edeceğim içine. En son kıymamızı ekleyeceğiz. Bir tane yeşil biber. Evet. İki adet ufak domatesim vardı. Şimdi onları da ekledim. Hafif sulandıktan sonra kıymamızı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız fırından çıktı. Bu şekilde hafif kızardı. Şu an çok kaynar. Birazdan yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an kıymamızı ekledim. Biraz kavrulsun. Sonra diğer malzemelere geçeceğiz. Evet, bir yemek kaşığı salça, tuz, karabiber, pul biber. Miktarını kendiniz belirleyebilirsiniz.
Evet, patlıcanlarımızı bu şekilde koyuyoruz. Üzerlerine hazırladığımız harcı ekleyeceğiz. Evet. Bir patlıcan, bir kıyma. Sizlere de fikir olsun. Misafirlerinize yapmak isterseniz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde üzerlerine kaşar koyuyoruz. Evet. Görüntüsü ve tadı da çok şık. Tadı da muhteşem oluyor. Deneyip yapacaklar şimdiden afiyet olsun.